benim kocam. Tam bir hayvan. Yapmışım. Yanlış. Seçim. Maç izler. Hemen uyur. Horlar. Osurur. Eşim. Bin. Evlendiğimi O şerefsizdir O kibirliyetsizdir Pavyona gider de Gelmez evime Kirayı vermiş Ev sahibine Getirmiş yatırmış Yan yan fişine Kahır sensin Bana geliyor cinnet Martılar versin o şaşkın yüzüne. Martılar sıçıversin o şaşkın O şaşkan yüzüne Vıy bela, kara bela